Herkese merhaba arkadaşlar. 7 Days to Die 2. bölümden sizlere merhaba diyorum. En son tüccarımızla görüşmüştük. Tüccarın ne malzemeleri olduğuna bakmıştık. İngiliz anahtarı satıyor. İlk öncelikli olarak ihtiyacımız olan şeylerden birisi İngiliz anahtarı. Ama bizim şu an o kadar paramız yok. Mesela şunları da satsam şu an bunlara da ihtiyacım yok. Bu eti de yemeyeceğim. Dengeli besleneceğim. Satabileceğim her şeyi satayım ben şimdiden. Tenekeler hiçbir işime yaramaz. Sulara 20 istiyor. Ben bu suları da içmeyeceğim. Ben normal gölden dolduracağım. Aloe vera kremi de şimdilik lazım değil. Bunu da sattık mı? Tamamdır herhalde. Başka bir şey satmayacağım çünkü onlar lazım. Tamamdır.
I just knew you'd find something you'd like.
Evet, geçen bölüm dediğimiz gibi şeye geçelim. Ev kurulacağımız yere geçelim arkadaşlar. Kurulum yapacağımız yere hemen şuradan çıkış yapalım. Ben işaretlemiştim zaten map'imize. Şöyle bir bakalım kimse var mı? Abi bir tane sürüngen. Sürüngen zombi. Kral ne haber? Ha? Çok dehşet görünüyorsun be. Bu da Allah be, yine patladı. Tamamdır. Böyle bir gidelim. Hadi arkadaşlar, bu oyunda sizle beraber bir fast travel yapalım. O zaman fast travel başlasın. Evin orada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni kurulacağımız yere geldik. Buralarda birkaç zombimiz var. Onlarla savaşalım. Kardeşimize bir Haydar'ın tadına baktıralım. İkinci item'ımız. Kardeş gel. Bu Haydar. O bir şey olmadı. Okey, okey. Haydarladık onu. Başka burada. Arkadaşlar yukarıya kurulacağım fakat şu an odunumun eksik olduğunu fark ettim. Şu odunu elime alayım. Baltamla bir şeyler yapmaya çalışalım hemen. Onaramıyorum çünkü taş yok elimde. Buralarda bir taş yığını ya da şunu kırarız. Biraz taşa ihtiyacım var çünkü buradaki tüm ağaçları temizlemeyi düşünüyorum. Yani şu anlık yeterli taşımız oldu. Hemen baltama tıklıyorum ve onar diyorum. Başlayalım arkadaşlar. Ben bu ağaçları temizleyeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi bence yeterli ağacımız oldu. 651. Ağaç kesme anlarını bilerek hızlandırıyorum. Siz sıkılmayın diye. Çok uzun sürüyor. Oyun gereği, oyunun kendi ayarları. Şuradan biraz taş alalım ve yavaştan artık yeni yerleşim yerimizi birazcık şekillendirmeye başlayalım. Yanımda biri mi var? Ben öyle duydum. Evet, biri varmış. Karşıdan geliyor. Onunla da bir tanışalım. Selamünaleyküm. Uh-oh. Haydarlandı. Gel kardeşim. Aa, bu arada 3. seviye olduk. Beyler, bayanlar. Şimdi seviye sistemini anlatacağım. Seviye bizim bu oyunda ne işimize yarıyor? Ben yine bir ayak sesi alıyorum. O da o taraftan geliyor. Bayağı yerleşim yerimiz bayağı iyiymiş ama. Bir sürü zombimiz var. Bol bol XP kasarız ama 7. güne hazırlanmamız gerekiyor. Okey. Hemen çıkalım şu köprünün üzerine. Tamamdır. Şimdi benim şuradan çerçeve şekillerinden yapmam lazım. Yaklaşık buraya böyle kafadan atayım. 65 adet yapayım şimdilik. Çünkü bilmiyorum kaç tane gider. Bu inşa şeyi de başlatalım. İnşa olayını. Evet arkadaşlar, inşaatımızın temel çerçevelerini ekledik. Ve bunları bir seviye artırmak istiyorum. Herhangi bir darbede dökülmesin biz üzerindeyken veya itemlarımız yere düşmesin. Arkadaşlar odunumuz ucu ucuna yetişti. Yapımızın ilk yerini yaptık. Ben ocak kullanmak için şuraya bir tane, şuraya da bir tane şey koyacağım. Blok koyacağım. Burası ocak yerimiz olsun. Hemen bir tane campfire yapalım. Kamp ateşi. Okey. Bunu yerleştirelim.
Sonrasında bir de saklama sandığı yapacağım ama odunum yetecek mi? Odun yeterli olmadı buna. Bir odun daha lazım diyor. Hemen bu bölümde en azından onu da yapalım. Şuradakilerden alsam olur aslında. Tamamdır. Şuraya kurarım. Bir tane üretelim. Okey. Şöyle yerleştirelim. Tamamdır. Burada da artık loot yapıp geldiğimizde itemlarımızı koyabileceğimiz bir alanımız var. Bir de yatağımı yerleştireyim. Pardon, sen geri gel. Yatağım. Evet, şuraya alalım. Yatağımı da şöyle koyacağım arkadaşlar. Pardon. Tam ortasına koyayım, bir şey olmaz. Şimdilik böyle olsun. Arkadaşlar dediğim gibi bir de seviyeleri anlatayım. Bu bölüme burada ara verelim. Arkadaşlar envanter menüsüne girdiğimde beceriler diye bir alanımız var. Burada algı, kuvvet, dayanma, atiklik ve zeka olmak üzere 5 tane şeyimiz var, yeteneğimiz var. Ayrıyeten avantaj kitaplarını okudukça buradaki yetenekleri de öğrenebiliyoruz. Mesela ben şu an 3. 4. seviyeye geldim. Hem ağaç kasarak, yani keserek kastım. Hem de bu inşaat işleri yaparak kastım. Bunları buradan dağıtmamız gerekiyor. Sizlerle beraber karakterimizde biriktirmiş olduğumuz level puanlarımızı kullanacağız. 7 puanım var benim. Mantıklı olarak kullanmam lazım. Çünkü çok geliştirmemiz gereken şey var. Buradan benim ilk geliştirmek istediğim şey 69'lu madenci olabilir, 1 puan. Çünkü sürekli şey yapacağız. Ağaç ve kaya keseceğiz. Bu bize ne sağlıyor? Bir yerden başlamam gerek. Kalite 2 zayıf alet üretebiliyormuşuz. Tüm baltalar, kazmalar, kürekler, testereler ve delgiler alet hasarını %10, blok hasarını %30 artırır. Kazmalar gibi tüm demir aletlerin kilidini açar. Tamam. Bir tane bunu açalım. Bir de ana damar açacağım. İlk küçük damarını buldum ve tüm Johnny Newcom'ları kıskandırdın. Tüm baltalar, kazmalar, kürekler, testereler ve delgiler, cevher, taş, arazi bloğu ve ağaçlardan %20 daha fazla toplarsın. Tamam, bu da mantıklı. 2 puan buraya verdik. Çantamda malzeme taşımam için şurada yük katırı var. Biraz daha fazla taşıyabilmem için. 1 puan buna veririm. Şimdilik.
Daha sıkı sağlam vurabilmek için de aygır puanımızı yükseltmemiz lazım. Bir puan da aygıra veriyorum. Şimdilik bu tarafta bu kadar vereceğim. Zeka da lazım çünkü bana. Diğerleri hadi neyse. Zekadan da arkadaşlar gelişmiş mühendislik bize demirci ocağını açmamızı sağlıyor sanırım. Artık demirci oldun. Demir ve diğer metal nesneleri dövebilirsin. Demir ocağı yap ve demir ocağında yüzey zırhı daha hızlı üret. Yapıştırıcı daha ucuz üret. Tamam, okey. Bir tane bundan aldım. Fakat bunu açmak için benden ne istiyor? Motor ustasını. İkinci seviye zeka. Okey, motor ustasında da arkadaşlar bisiklet, küçük motor, motor, araba 4x4 daha doğrusu ve bir tane de gyroskop yapmamızı sağlıyor havada uçabileceğimiz. Ben bisikletçiyi açmak için bir puan da buraya vereceğim. Ve ilk bisikletçiyi açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere.